Uranüs yedi Temmuz'da İkizler Burcu'na geçti biliyorsunuz. Ben size hiç korkmayın, uzun uzun böyle Uranüs ikizlere geçti, şunları yaşayacağız, bunlar olacak falan diye saatlerce anlatmayacağım. Aslında yükseleninize etkisini anlatmaya çalışacağım. Ama şöyle ufak bir girizgah yapayım, onu dinleyin. Nereden nasıl etkileniyoruz bunu görmek için. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına bir gidin bakalım. yedi buçuk yıl önce yaşadığınız süreçlerde neler var? Bugüne kadar, iki bin yirmi beşe kadar gündeminizi neler oluşturdu? İşte bunları geriye atıyorsunuz artık. Bu konular bitiyor, tamamlanıyor. Şimdi yedi buçuk yıllık yeni bir döneme giriyoruz ve yükselene göre siz neden etkileneceksiniz, nasıl etkileneceksiniz bunu anlatayım. Uranüs nedir? Özellikle sistem ve düzen karşıtıdır Uranüs. Sıra dışı olayları sever, standart şeylerden hoşlanmaz, biraz anarşist yapısı vardır, e, ultra bağımsızdır. Aslında mantıksız ve ilklerle uğraşır. Yani hayatınızda bu dönem mantıksız ve ilk kez yapacağınız bir şeyler olabilir diyor. E, orijinalliklerden ve zamanı geldiğinde artık her şeyin e, patlak vermesi, bitmesi, ani değişmesi diyebiliriz. İkizlerde ne yapacak peki? Eğitim, öğretim alanlarında, trafik konularında, iletişimde, basın, yayın, haber, aklınıza gelebilecek gazetecilik, işte e, yayıncılık, ticaret, araç konularında e, ve çocuklarla ilgili konularda bize böyle göstere göstere sıra dışı farklı şeyler yaşatacak. Eğitim, öğretim kısmında çok değişik sıra dışı gelişmeler yaşanabilir. E, bilgi, çelişkili bilgi, farklı merak e, olayları, e, eğitimleri farklı sıra dışı şekilde e, belki yayınlamak, yapmak, e, uf, iftiralar, tuzaklar, yalanlar, dedikodular, arkadan dönen, e, ayyuka çıkmış sıra dışı olaylar da bu dönem karşımızda olacak. Bilgi, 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 her yerden bilgi almak için aç olacağız. E, bir, bir şekilde eğitime katılacağız, bir şekilde eğitim vereceğiz. Şimdi evet, yükselene göre etkileri görelim. Yani yükseleninizi bilmiyorsanız alt tarafa yazabilirsiniz. Doğum tarihinizi, yılınızı, e, tabii e, tam olarak e, doğum saatiniz biliniyorsa bunu yazın, ben size not yazmaya çalışayım. Elimden gelince yükseleninizi bulmaya çalışayım. Sevgili koçlar, yükselen koçlar, siz üçüncü evinizden etki alıyorsunuz. Yani bu yakın çevrenizle ilgili sıra dışı olaylara yönlendirecek sizi. Bir eğitim, öğretim, ticaretle ilgili bir konunuz var, ticaret yapıyorsunuz. Burada işte marjinal, farklı, sıra dışı bir konu, bir konuşma, bir eğitim, bir e, süreç karşınıza çıkacak. Sizi buraya yönlendirecek. Yani bir bilgi almak isteyeceksiniz, bir eğitime katılmak isteyeceksiniz.
Yaptığınız işle ilgili belki marjinal farklı bir e, sıra dışı yaklaşımlar ve konular e, elde etmek isteyeceksiniz, bilgi almak isteyeceksiniz bu konuda ve şartlarınızı bu konuda geliştireceksiniz. Rutin dışına çıkmak size iyi yarayacak. Yani belki bir medyada konuşmak, e, bir yere hitap etmek, e, bu da bu, bu şekilde koçları iyi etkileyecek konular arasında. Evet sevgili boğalar, ikinci evinizden etkileniyorsunuz. Yani para, maddi güç, maddi güvence, bir özgüven, bunlarla ilgili konularda sizi sıra dışı konular bekliyor. Yani riskli yatırımlar, borsa, bunlarla ilgili etkiler belki düşüşe, kayıplara ya da yükselişe sebep olabilir. Risk almamanız, biraz tedbirli olmanız gereken dönemler olabilir sizin için. Vergi, kredi, borç ya da ikili ilişkiler, ikili ortaklıklarla ilgili tedbirli adımlar atmanız bu dönem size iyi gelecektir. Sevgili ikizler, sizi bayağı etkileyecek. Benim de e, birinci evimden geçen bir Uranüs var. O yüzden ani taşınma, ani sıra dışı etkiler, kariyer, aile anlamında değişiklikler sizi belki de taşınmaya ya da bir ev, e, mekan, farklı bir yerde yaşamaya yönlendirebilir. Bu sıralar aşk konusunda çok şanslı burçlardan birisiniz. Para anlamında da kazançlarınız çoğalacak. Bunu değerlendirin. Sevgili yengeçler, on ikinci evinizden alıyorsunuz. Psikolojik anlamda biraz yıpranabileceğiniz, sinirsel anlamda biraz sıkıntıya düşebileceğiniz, sıkıntılı, hani kendinizi bulma anlamında farklı düşüncelere yönlenebileceğiniz bir süreçte olabilirsiniz. İnanç ve bilinçaltı konularında doğru bildiklerinizin yanlış, yanlış bildiklerinizin doğru olduklarını görebileceğiniz etkiler olabilir. Biraz depresif olabilirsiniz bu süreçte, aman dikkat. Ev alma, ev taşıma, yuva, aile, kariyer, e, yani bir ev sahibi, aile sahibi olmak için çok verimli, çok güzel etkiler altındasınız. Kariyer anlamında da iyi etkiler altındasınız. Kazançlar sizden yana. Sevgili aslanlar, sosyal çevreniz, arkadaş çevrenizde artık bu beklenmedik konular, ani değişimler, yeni farklı başlangıçlar, yeni tanışmalar yaşanabilir. Yeni bir kazanç kapısı açılabilir. Projeleriniz, bakış açınız, mevcut para kazançlarıyla ilgili bakış açınız bile değişebilir. Yeni bir fikir, yeni bir kazanç e, e, eklemenize yarar sağlayabilir. Kariyerde biraz dikkatli, tedbirli, riskli adımlar atmamanız gereken süreçlerdesiniz sevgili aslanlar. Sevgili başaklar, kariyer anlamında artık farklı bir e, İş, farklı bir mekan, farklı bir konuya yönelme eğiliminde olabilirsiniz. Hani hiç bilmediğiniz bir işe adım atmak bile isteyebilirsiniz. Artık görünür olmak, farklı bir işte e, e, ilgili olmak size iyi gelecek ve bunun arayışı içinde olacaksınız. İlişkilerinizde, özellikle ikili ilişkilerde, evlilikler, ortaklıklar gibi konularda e, sıra dışı e, ayrılıklar yaşanabilir. Ama maddi açıdan destekli olacağınız, kazançlı olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Sevgili teraziler, yurt dışı seyahat, yüksek eğitim, ticaret gibi konuları farklı bir şekilde gelişmelerle size karşınıza çıkaracak konulara götürecek sizi de. Şimdi ani evlilikler, bekar teraziler için ani evliliklere götürebilecek bir süreçte diyebiliriz. Rutin, sabit, düzenli yaptığınız işinizi değiştirmek, bu tarz konularda kendinizi geliştirmek, iş yerinizi, belki de yaptığınız e, iş konusunu değiştirmek isteyebileceğiniz bir süreç içindesiniz sizler de. Depresyon, sinirsel sıkıntılar biraz sizi geri planda bırakabilir, sizi sıkabilir. Bunu yönetmek için de haber veriyorum size. Bunu yönetmeye çalışın. Sevgili akrepler, yatırımlara dikkat. Çünkü ortak kazançlar, ortaklı işlerde yapacağınız şeyler biraz e, ani gelişmelere gebe. Yani beklenmedik, zorlayan süreçler karşınıza çıkabilir. Ortaklık yaparken, yeni bir işe girerken bir kez daha düşünmeniz gerekebilir. Riskli yatırımlardan uzak durmanız, miras, nafaka gibi konularda da yeni, farklı, ani gelişmeler yaşamanız e, olağan bu süreçte. Sevgili yaylar, evlilik var size, evlilik, bekar yaylar için ani bir tanışma, sürpriz, hiç beklemediği biriyle yakınlaşma, hatta evlilik teklifi alma ve hatta evlilik içinde hızlı bir şekilde gün, tarih ve süreç e, sizin karşınıza çıkabilecek bu dönemde etkiler. Yani hızlı karar verebilirsiniz. Bu e, beklenmeyen durumlara yol açabilir bu süreçte. E, dikkat edin ama evlilik süreci ya da ikili bir beraberlik, uzun süre sürecek bir beraberlik karşınıza e, çıkabilir. Ticaret, yurt dışı alanlarında yatırım ve fırsatlar anlamında da iyi etkiler altındasınız. Sevgili oğlaklar, yeni bilgi edinme zamanı. İş alanınızda, çalıştığınız ortamlarda artık rutin hayatınızı bir geriye bırakın.
Standart klasik yaklaşımlar sizin için hiç uygun değil. Marjinal, farklı, sıra dışı, sizi aşan farklı yönlere yönelmeniz, bakış açınızı değiştirmeniz kazanmanıza, yatırımlara ve kazançlara iyi gelecek etkilerden diyebilirim. Ve e, konuşmalar, sıra dışı yaklaşımlar, sıra dışı paylaşımlar da bu süreçte size iyi sonuç verecek. Yakın çevreye dikkat, orada ani şeyler gelişebilir. Sevgili kovalar, ani para fırsatları, sıra dışı kazançlar e, ve hobilerden kazanmalar, hani hiç e, bek-, yaptığınız işle alakalı olmayan, sizi böyle sadece mutlu etme yönündeki bir hobinizi değerlendirip para kazanma ihtimali olabilir. Burada riskli e, ortamlardan da para kazanma ihtimali var. Ortaklı işlerde borç, para, e, vergi, işte kredi gibi konular biraz riskli, biraz e, sizi sarsabilecek konular çıkarabilir karşınıza. Sıra dışı aşk olayı yaşayabilirsiniz. Yeni bir aşka, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir insana yaklaşımda, yakınlaşmada bulunabilirsiniz. Ee, ve çocuklarınızla ilgili de ilginç süreçler sizi bekliyor. Sevgili balıklar, sizler de ikili ilişkilerde artık değişim zamanı yaşayan burçlardan birisiniz. Yani uzun süredir bir ilişkiniz var. Artık belli ki bir yerlere gitmiyor, gidemiyor. Siz bu süreçte artık bunu bitirme ya da değiştirme yönünde adımlar atabilirsiniz. Artık sürdürülemeyecek şeyleri geride bırakma zamanı diyor size e, bu Uranüs geçişi. E, kazançlı fırsatlar çıkacak. Özellikle iş kariyer anlamında ev taşıma, ev sahibi olma, evle ilgili gündemler, aileyle ilgili süreçlerde bu dönem sizi bekleyen gündemler arasında. Umarım hepimiz sağlıklı, bereketli, muhteşem bir e, yıl, bir dönem, bir önümüzdeki süreç görürüz. Hep beraber mutlu olmak, başarılı olmak ve bereketli olmak dileğiyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.